Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte iki kameralı oyuncu bilmem ne bilmem ne isimli bir oyuna girdik. Evet, bu oyunda yapacağımız şey, evet asıl başlıyorum. Bu oyunda biri kamera oluyor, biri şey oluyor, drone gibi. Şimdi burası oyuncu, ya sürücü burası, burası drone.
Ben drone alayım mı?
Tamam, ben sürücü oluyorum o zaman.
Tamam, gir kapsülü.
Hadi videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Ha. Şimdi sen göremiyorsun, ben sana göstereceğim. Ya şu anda iyi mi?
Ben
Görebiliyor musun? Nerede?
nereden gideceğim? Tamam. Şu anda <laughs> görebiliyorum. E, ileri git biraz.
Ben sana göstereceğim.
İleri git. İleri git. Şu anda kendimi görebiliyorum, evet. Bak Murat Ali şu anda söylüyor, kamerası drone kamerası. Bak şuna zıplamam lazım. Murat Ali birazcık daha yanıma gel.
Bak drone kamerası.
<laughs> Drone kameralı. Bak biri drone kamerası. Aşağı mı düştüm? Ne, aşağı düşmedim. Ne oldu? Aşağı tamam düşmedim. <laughs> Abi böyle düz gidiyorum ha. Abi bak şuradayım ha. Drone kameralı bir parkurdayız. Abi tırmanman lazım.
Hayır, bunlar ateş ediyor. Ateş ediyor bunlar. Düşman dur. Şunları yok edeceğim ben.
Kendimi göremiyorum. Hareket ettiremiyorum.
Düşmanı öldürdüm ben.
Hadi başlıyorum. Atlayayım şöyle.
Atla onu.
Tamam abi. <laughs> Allah. Bak. Ben sürüyorum. Allah. Bana ateş ediyorlar.
Düşman bu, düşman.
Aa, bana sıktı. Patladı drone.
Patlat, patlattım onu. Bu da ateş ediyor. Dur, dur, bu da ateş ediyor.
Ama bu da ateş ediyor. Sıksan ona. Sıkabiliyor musun? Checkpoint almam gerekiyor. Aldım mı?
Dur, daha almadım.
Aldım şimdi. <laughs> Aşağıda. Ay düşüyordum neredeyse. Tamam. Abi or- oradan atlamam gerekiyor. Atlayabildim mi? <laughs>
İyi görebiliyor musun?
Şu anda lazerin dibindeyim. Birazcık ileri git, ileri. Tamam. Aa, böyle kal, böyle kal. Abi dur, önüme bildirim çıktı. Ne oldu, bir şey doydu. Aşağı düşmüşüm. Hareketlenme oğlum, hareketlenme. Drone kafa. Ya yine öldüm. Dur abi dur. Şimdi <laughs> abi dur zıpla. Ana ana sakın hareket etme. Ben, beni göster beni. Ben...
Canavar var oğlum.
Canavar var. Allah, zıpla şöyle.
Sık şuna, sık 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 sık.
Zıpla. Sık. Ona patladı evet. Onu gitti güle güle dedik.
Sıktım onu. Bana vuruyor.
Nerede o? Neredeyim ben? Kendimi göremiyorum ha. Drone çekimleri uzaktan galiba.
Evet, drone çekimleri uzaktan.
Şunu bulutları gösteriyorsun değil mi? Havaya gösteriyor. Abi beni göstereceksin.
Seni gösteriyorum işte, nereden geleceğini gösteriyorum.
Allah, bir drone daha geldi.
Canavar drone geldi. Çok büyük bir canavar drone.
Ben beni bana ateş ediyor.
Onu
Bana ateş ediyor bir tanesi.
ateş etme lan ona. Patlattım onu yine. Ateş edebiliyorum ben.
Şunu değsem ölür müyüm? Yok, ölmedim. Aa, aşağı düştüm. Dur abi. Kendimi görmem gerekiyor bir şekilde. Bekle, şuradan zıplamam lazım sakince. Tamam zıpladım. Tamam zıpladım ben.
Canavar var. Burada canavar var. Bekle, canavara ateş edeceğim.
Zaten canavarı öldür.
Biri mi kontrol ediyor bunlar ya? Vallahi.
Neyleri?
Biri kontrol ediyor. Aa, aşağı düştüm yine ya. Bak.
Kimleri kontrol ediyor?
Şu canavar dronları biri kontrol ediyor olabilir mi?
Hayır, onlara oyun koymuş. Patlatabiliyor mu?
Bu zaten iki kişi. Zıpla şurada zıpla. Karşıya zıpla. Tamam zıpladım. <laughs> Abi kendimi göre... Öldüm mü ben? Öldüm.
Ölme! Orada boşluk var zaten.
Ben boşluktan zıplamaya çalıştım. <laughs> Sen kendini mi hareket ettirmeye çalışıyor musun ya? Ha, tamam bir dakika.
İyi mi bu?
<laughs> Abi tamam. Öyle iyi mi sence? Abi dur. Yok, reddet.
Sen biraz drone olabilirsin.
Biraz yakınlaş oğlum bana.
Drone olabilirsin biraz drone. Drone olmak için yaptım ama sen kabul, kabul etme.
Bir daha yapsana bir.
Şu an
Kabul et. Al. Nasıl şimdi?
sen sen
Şimdi böyle mi görünüyor?
evet şu an
<laughs>
drone'u iyi yaparsın değil mi?
Evet. Dur dakika dur. Böyle iyi görüyor musun? Böyle görebiliyor musun? Ben dur. Ben lazer deyince ölüyor muyum ya?
Ölmüyor mu? Tamam bu iyi, iyi.
Bir dakika dur. Tamam. Oradan oraya zıpla, oradan oraya. Canavar drone. Canavar drone. Nasıl patlatacağım oğlum? He.
Orada tuş tuş var, ona bak.
Shift tuşu.
Öldürüyor beni hep.
Abi beni öldür. Bak öldürme onu.
Bana lazer atıyor.
Abi nasıl yapacağım ya? Bir saniye. Öldürmem lazım onu. Öldüremiyorum ki. He tamam, şimdi öldürebiliyor muyum ya? Abi öldürme onu. Öldürme. Uzay. Vur diyeyim mi?
Hayır. Öleceğim, beni öldürüyor.
Abi öldürmeyi bilmiyorum ki ben. Bir dakika.
Checkpoint hayır. Bir şey bastım ben.
Abi geliyor bana doğru.
Beni öldürmeye çalışıyor.
Aa oğlum bir şey geldi. Bakış açısı. Bak bir saniye. Savaşmayı nereden yapıyorduk ya? Vur. He bir dakika, şimdi vurmaya çalışacağım. Vurulsana. Niye vurulmuyorsun? Allah aşkına vurursun. Vuracağım şuna. Abi vurulmuyor. Tamam bir dakika. Kabul et.
Ben yapamıyorum.
Ben yapamıyorum ki. Öldürdü beni. Neye tıklayarak yapıyorduk? <laughs> Neye tıklayarak yapıyorduk? Ne yaptım? Aşağı düşürdüm. Yanımdan geçiyorsun. Allah. Bir dakika ne yapacağım? Ben şuradan şurada şurada tıkladım. Ne oldu? Buzlu bölgelere geldik. Allah dur. Beni aşağı düşürtme.
Yine aşağı düştüm. Ne kadar abi.
Bakış açıları bana verebilir misin?
Canavar drone var. Canavar drone.
Çok güçlü.
Anam patladı. Oy, ölüm noktasındaydım. Valla parkuru ben yapacağım ama. Öldürmeyi nereden yapıyorsun sen?
Bir tane tuş var, ona basıyorum.
Ne tuşu? <laughs> Ya drone kafalı.
Al gösteriyorum ya.
Drone. Drone kafa tamam. Aa, yerin dibine gir. Hadi gir. Checkpoint'i alamadım oğlum. Checkpoint'i alamadım. Aldın mı? Aldım tamam. Ya valla bir gün valla cidden. Tamam bir daha zıplayacağım. Burada şey lazer varmış burada.
Bana güvenlik lazer var.
Hiç görünmüyor. Kamerayı sallayıp niye duruyorsun? Yakında bir benim olduğum yere bir gel. Gel oğlum yere. Tamam abi. Heh, geçtim. Şimdi buradan geçeceksin değil mi? Evet, öldük. <laughs> Ya Murat ne yapıyorsun ya? <laughs> Ya var valla rolleri değiştireceğim ben de. Tamam.
Ya ateş edemiyorum ama orada bir canavar var. Orada canavar var, gördün mü?
Evet. Ben kamerada kontrol edemiyorum ki. Ee ben ne olacağım? <laughs> Abi ne yap? Ay dur bekle. Ay dur. Zıpla. Ben şimdi buradan böyle. Buradan da şöyle. Şimdi buradan ne yapmam lazım? He, geçtik. Ama burayı hiç görünmüyor ya. Burayı nasıl bir parkur yaptınız abi? Sersemledi. Patladı onu. Patlattın, öldürdün. <laughs> Drone kafalı. Drone kafalı. Drone'lu kafalı. <laughs> Ya bir düz, doğru düzgün oyna Allah aşkına ya. Ya bir doğru düzgün oyna. Ha, değdim senin yüzünden. <laughs> Ya. <laughs> Hemen çıkacağım vallahi yine başka bir <laughs> Ya, ben buradan nasıl geçerim?
Bakış
Geçemedim. Ay nasıl geçeceğim bunu? Aa, aşağı düştüm. Aşağı düştüm. Nasıl geçeceğim şimdi?
Ben niye aşağı düşüyorum ya kendi kendime?
Oğlum sen kendi kendini çek. Bir şey dokunma bir.
Ben kendi kendime aşağı düşüyorum. Ya ne oldu?
Patladım ben.
Nasıl patladın lan?
Öldürdün beni.
Ben seni öldüremiyorum ki lan, ben nasıl? Ben niye aşağı düşüyorum?
Ya gitti beni şurada. Şu canavar rol. Valla rol, rolleri değiştireceğim ben valla.
Hayır, beni aşağı Düşürdü.
Valla ben... Tamam al şimdi ben olayım. Aa, ben de normal. Tamam bir dakika gel. Ah başla bak.
<laughs>
Ne oldu ya? Bana biri mi ateş ediyor?
Bana ateş ediyor, bana ateş ediyor.
Çocuğu vurma ya. Nasıl vuracağım oğlum?
Biri bana ateş ediyor. E, arkamda biri var. Evet, arkamdaki, arkamdaki ne oldu?
Arkandakini mi? Şimdi öldüreceğim şunu. Tıklansana, niye öldürmüyorsun? Öldüremiyor bu.
Öldürdü beni ya.
Vur. Ben vurdum. Abi öldürülmüyor. Ya nasıl ya? Bir şey tıklıyoruz. Bir saniye. Abi öldürülmüyor ki, bir dakika.
Beni takip ediyor bu arada.
Dur abi.
Öldürmüyor.
Öldürme. Benim canım az kaldı.
İki tane var bir de.
Şimdi ben mi öleceğim?
Beni yine öldürdü ya.
Abi öldürülsene. Öldürülmüyor vallahi. Nasıl vuruyorduk biz bunu?
Ben göremiyorum, hangi
Vur tuşuna mı basıyorduk biz? Oyuncu istediği aşı. Dur yukarı düşüyorum.
Neymiş öldür valla.
Tamam öldürmeye çalışıyorum da vurursana be abi. Abi geriye gidemiyor, tamam ben sen. Vurursana, niye vurulmuyorsun? Valla ben seni şey yapacağım. Ya çabuk ol çabuk. Ben vuramıyorum.
Göremiyorum kimseyi.
Benim canım azaldı. Sersemledim diyorum. He şimdi böyle olur mu? <laughs> Oyuncunun istediği aşı. Açı mı istiyorsun? Bekle. Allah! Vursana. Ya niye vurulmuyor bunlar ya? Ya benimle bir sorun mu var cidden? Ben bana vurmaya çalışıyorum. Vurursana, vur şuna, vur Allah aşkına.
İçine gir lan, içine gir.
Vurulmuyor valla, şaka gibi. Neyse.
Ölüyorum ben.
Ben öldüm. Beni vurur. Ben de vurulmuyor diye bir şey var abi. Vurulmuyor valla. Allah. Evet. Değdik ona.
Ya nasıl değiyorum ya? Asıl yani böyle. Buradan böyle. Buradan da şöyle. Ağlam o aradan geçmem gerekiyor. Şimdi şöyle zıpla ucundan, evet geçtim. Ne yapacaksın? Oy. Hadi bakalım geçeceğim orayı. Vallahi de geçeceğim vallahi ya. Vallahi geçeceğim. Allah bir şey ateş ediyor bize. Bize bir şey ateş ediyor. Vurma ya. Ne vuruyorsun? Dur. Dur abi ben geçmeye çalışıyorum. Hemen geçtim ama bu toplardan geçmem gerekiyor şimdi. Drone abi ne yapıyorsun drone abi? Sen mi yapıyorsun yoksa oyun mu yapıyor? Arkamdan biri ateş ediyor galiba.
Kamera sallıyor.
Evet, yukarıda birileri bize saldırıyor. Oo. Ben sadece kendi kameramı kontrol edemiyorum. Bence hiç gerek yok. Sadece ee, tuşlar yet. Aa, yine geçemedim.
Aa, niye?
Aşağı düştü. Oo, ay. Ya.
Senin açıyı söyle.
Seni açayım mı? Açı talep et. Ha.
Ben aşağı düşüyorum.
Tamam da ne oldu, arkamdan bir şey geldi. Hadi biraz aşağı in. Azıcık aşağı in biraz.
Azıcık ortada.
<laughs> Ha. Ha bak. Ama şurada canavar robot vardı. Ne yapalım ya?
Nerede o? Nerede?
Biri bana ateş ediyor sanırım.
Ben niye aşağı düşüyorum?
Oyun. Valla birimiz ateş edemiyor, birimiz durmadan aşağı düşüyor.
Ben niye aşağı düşüyorum?
Arkadaşlar geçilmiyor.
Ben kendim oluyor.
Evet, kendi kendine aşağı düşüyor.
Yukarı, yukarı çıkmaya çalışıyorum. Ne oluyor? Ya şimdi yukarı, şimdi aşağı inemiyorum.
İnme oğlum. Kal ben ama. Kal böyle kal. Ay, Allah ne oldu bana?
Hep dronlar şey
Dronlar bizi mi ittiriyor?
bizi itebiliyorlar. Haklı.
Tamam atladım valla.
Burada canavar drone var.
Canavar drone patladı. Kaçabiliriz.
Ya bizi böyle. O kamera niye sallanıyor bende?
<laughs> Ben senin yaptığını sanıyorum. <laughs> Ay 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 oy.
Ya vallahi
Zıpla. Ne, ne yapamıyorum ben ya valla. Evet böyle sanki görebileceğim. Ya üstünde bir şey var, göremiyorum ya. Nasıl bir drone sürücüsün sen? <laughs> Yaklaş biraz abi, yaklaş.
Ben niye aşağı düşüyorum?
Zıpla zıpla hadi. Ya bak cidden abi.
Yok.
Biraz sağa ya, tamam. Abi bana kesinlikle bu oyuna şeyle girdirtmeyin yani. Özellikle bu oyunu bilmeyip de şımarık insanlarla. Aa, canavar robot. Canavar robot var. Canavar drone. Patladı bu. Patladı ama ben de aşağı düştüm. Ben geçiyorum. <laughs> Ya ne oluyor? Ay ne oluyor? Oy. Öldüm evet. Senin drone yukarı çevirmen de şey oldu.
Ben
Tam böyle. Oğlum bir yerine dur Allah aşkına. Sen bir saniye bile yerine durdun mu acaba?
Ben drone, drone
Ha, drone'da sıkıntı var, anladık. Droncukta sıkıntı var, droncukta. Ay dur geçtim. Burada ya geçemedim, son bir yer kalmıştı ya. Abi nasıl geçebiliyorum ben?
Ben bak bir
Ya bak. Buraya geçemezsek ben sana ne diyeyim yani. <laughs> Tamam. Kal öyle, ne olur kal. Ya abi nasıl zıplayamıyorum? E, sıkıntı var ya. Ne bir de canavar robotlar geliyor üstüne. Vallahi geçemiyorum burayı ya.
ya.
Vallahi iş şakanın tadı sırası da değil yani. Şakanın tadı kaçar. Ne oldu, ben niye geri gidiyorum?
Ne? <laughs> Ben yere niye nasıl gidebiliyorum?
Ya zıplasana.
Ya.
Zıplasana. Lan bir gör beni ya Allah aşkına ya. Aa, düz bir bakış. Zıpla kal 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 öyle, kal öyle. Kal öyle ne olur Allah rızası için. Ya nasıl geçemedim? Ya milisaniye kalmıştı, milisaniye. No, hadi sen geç o zaman. Neredesin? He. Bir dakika dur. Aşağı niye gidiyorum? He böyle git. Tamam.
Geldim ki.
Gel abi, kaç kaç ondan. Sen geliyorum ben. Değiştireyim bir dakika, yukarı çıkayım ben. He tamam böyle. Allah! Ne oldu ya? Ya bu canavarlar bizi rahat bırakmıyor vallahi.
Ya patlattı ya.
Gel zıpla. Tamam zıpla.
Üstten aşağı, üstten aşağı. Öyle kal.
Az daha geliyor.
Ulan zıpla direkt. Aa, yes, geçtik.
Bak bak bitirdim ben. Ben bitirdim, sen hala. Ben ben öldüm.
Abi arkadan bir şey geliyor ama.
Orada canavar var ama ben görmüyorum. Yeni bölüme geçiyoruz. Buraya geç, yeni bölüme geçelim.
Bomba, bomba. Evet, geçtik buraya.
Bu bombacıymış.
Bombacı mülayim var. Aa, patladı.
Aa, beni patlattı.
Sen öldün mü?
Beni patlattı.
Sersemledin galiba. Abi biri bana sıkıyor galiba. Öldür şunu, tamam öldür. <laughs> Ya ne yapıyorsun? Duran abi, duran adam. Ne yapıyorsun ya? Göremiyorum önümü. <laughs> Çık ya, tamam. Çık Allah aşkına ya. Çık, ben yapacağım ya. Ha, ben de aynısını yapıyorum. Hop bak ben böyle kalacağım ömür boyu. <laughs> Ha, hatta ben böyle şöyle yapayım da nasıl görebileceksin gibi. Ah ya <laughs> yapamadım, aşağı düştüm. Ah yine yapamadın, aşağı düştüm. Ha, geriye gittin, geriye gittin. Canavar bombacı mülayim var, haberin olsun. Bombacı mülayim. Patlatacağım kendimi. Pa- patladım. Zıpla oradan oraya, zıpla.
Checkpoint almadım, checkpoint almadım. Ya senin yüzünden.
<laughs> Hayır tamam böyle. Bir dakika dur abi şöyle. Ha. Ya ne diye ölüyorsun? Ya ne yapıyorsun? Bilerek yapma bunu ya. Vallahi zıpla direkt şuradan. Zıpla oradan oraya. Dur. Bana ateş ediyorlar, dur. Zıpla oradan checkpoint'e al. Hayır aşağı düştüm.
Ya beni bombacı öldürdü bu sefer.
Bombacı mülayim geliyor değil mi? Şimdi ama oradan öyle geçmem gerek. Hayır geçme. Ne yapacağım dur. Zıpla oradan. Ne? Abi kamera açısını değiştir. En zor yeri bana bırak. Bombacı geliyor. Bombacı mülayim geliyor. Bana çarpacak. Patladı, evet. Patladı. Zıplayabiliyor muyum ben? Ay dur bekle. Bekle, sakin ol. Zıpla oradan oraya. Ben geçtim. Geçtim evet. Ne oldu? Öldüm mü? Ölmedi. Ee, nasıl göreceğim ben?
Merdivenden tırmanacağım değil mi?
<laughs> Ne oluyor? Haritada merdiven mi?
Abi merdivenden tırman. <laughs> Yukarı. Yukarı göster. Yukarı tırmanmak kolay da. Arkaya mı gideceğim şimdi? Arkayı göster.
Güzel.
Bekle bekle bekle. Şimdi buradan zıpla. Zıpla. <laughs> Ya nasıl inanmıyorum ya. Nasıl böyle olabiliyor ya? Bir kere daha zıplasaydı. He geçmedi. Tamam hadi sen geç. Şimdi seni bir geçti diyelim. Dur abi senin bakışın şöyle değil mi? Şimdi zıpla oradan bak. Bekle. Tamam çok gitme.
Yukarıda diye bir şey var Efe. Zor yerlere ben geçtim. Sen parkur.
Aa E'ye tıklayarak yukarı gidebiliyorum abi.
Sen parkur noob'u olduğun için.
Hadi zıpla şimdi oradan oraya bir bakalım.
Yukarı bakış yap. Yukarı bakış yap öyle.
Orada.
Hop.
Oo geçtim.
Ya bunu burada sen, bunu sen yapamazsın. Desene. Fake atıyor bu ya.
Allah. Nasıl yapıyorum ben bunu?
Mümkün lan.
Ya bana bana aç.
Bombacı var, bombacı var.
Bombacı mülayim patlasın o büyük. Bombacı mülayim. Bombacı mü? Ne yapacağım şimdi ben burada? Ya zıplayayım sana zıplayamadım vallahi bir saniye.
Ya drone ne oluyor, ben niye aşağı iniyorum?
Dur onu daha bekleyene kadar. Oha tamam bir dakika geçeyim. Abi niye geçemiyorum ben? Bir dakika.
Drone bozuldu valla. Ekran sallanıyor bir bende. Drone, drone bozuldu.
Yukarı bir kaydırabilir miydim? Abi duvara atlıyorum nasıl bir şey? Neyse.
Gel. Bu drone bozuldu şu anda. Bir aşağı bir yukarı indi.
Ya yine bo bombacı. Bombacı var.
Bombacı geldi. Ya beni, beni öldürdü bombacı.
Valla üstüne bir de ben öldüm ya. Valla bombacılar bizim çok dikkatimizi dağıtıyor. Bombacı mülayimler. Ha yine aşağı düştüm. Abi geçebilirim. Geç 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 geç. Zıpla şunu şunu. Evet. Tamam öyle kal ne olur. Öldürme beni. Ya beni öldürme sen. Ya Allah aşkına tamam sen geç ya valla.
Öldürtmedim ki.
Allah sen geç. Ha, ha şimdi kendi şey yapacağım.
Bombacılar öldürürse ben.
Dinlemiyorsun ki vallahi ya. Son bir adım kalmış geçiyordum. Geç bak. Ha.
Ya hikaye. Daha iyisini yapar mısın? Tamam. Ay bombacı var.
Babacı geldi.
Bombacı var. Bombacı.
Vur onu, öldürür.
Kendim patladım valla. Kendisini patlattı ama.
Bana ateş ediyor. Beni öldürüyor onlar.
Bende internet bağlantısı mı kesildi ya?
Ya beni öldürüyor.
Sıkamıyorum ya. Hadi ya. Allah Allah. Buradan atlayacaktık direkt. Oradan atladı direkt. Evet. Bir şey olmadı. Ne yapacağız şimdi? Buraya da mı geçeceğiz? Bir dakika yukarı çık. E, aşağı iniyorum yanlış. Tamam. Aşağı in. Ne oldu? Öldüm.
Ya.
Orayı da geçersin ya vallahi.
Değil mi? Bakışı değiştirince ek doktorlar gidiyor.
Zıpla oradan.
<laughs>
Arkadan bombacı mülayim var. Oy bombacı mülayim. Geliyor vallahi. Patladı. Hayır. İyi götüne. Kendimi öldüreceğim ben.
Ben ne yaptım lan böyle?
Üstünden zıpladın.
Oğlum ya.
Nasıl? Ama orada orayı hızlıca geç. Oraya hızlıca geç.
Açıyı değiştirmezsen geçeceğim.
Geç geç. Aşağı atla. Oradan aşağı atlaman lazım.
Şu an kafama göre gidiyorum, haberin olsun.
Tamam. Bir dakika.
Şu an kafama göre, göre gidiyorum ama. Doğru mu gidiyorum ya?
Kafana göre gidelim. Bombacı mülayim. Patlat, patla beni, patlat. Beni patlat. Gel beni patlat. Hayır, bombacılar geliyor vallahi her yerden. Dur abi ben şu tarafa geleyim. Ne <laughs> ne yapıyorsun? Gel dur. Şimdi öyle zıpla. Tamam. Zıpla. Ne? Ay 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 zor.
Oradan ateş ediyor bu.
Ya kamera bir anda döndü, ne yapayım ya? Geç hadi geç. Allah. E, evet tamam hadi durdur. Tamam durdur. Durdur. Durdur tamam. Abi, durdur sana durdur sana ne yapıyorsun? Abi durduracağım hadi. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Bir dakika. Tamam durdursan ne yapıyorsun Allah aşkına? Evet, videomuz buraya kadardı. Drone ve bir tek kişilik parkur. Bir drone olacak, bir oyuncu ve drone'un kamerasından bakıyorlar. Önünü göremiyoruz normal, evet. Ve sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.